Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Anger of Stick beş oyunu oynayacağız. Ve arkadaşlar benim ilk videom. O yüzden arkadaşlar bazı şeyler için kusura bakmayın. Ve arkadaşlar ben zombiye girmek istiyorum. Evet arkadaşlar, maçımız başlasın. Oyunu bilmeyenler yoktur zaten arkadaşlar. Bazı zombiler bak hele. Evet arkadaşlar, elemanı da kurtardık. Gel bakalım sen de. Az kalsın ısırıyordu. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar hangi tür oyunları oynamamı istiyorsanız onun aşağıda yorumlarını da belirtmeyi unutmayınız. Gene ısırıldım. Gene ısırıldım. Sen gel şuraya da kurtul sen. Heh. Şunu da basalım mecbur. Lan oğlum şuraya gelsene. Gerizekalı. Evet arkadaşımız biraz deli. Hı. Evet onu aldı. Evet. Biz de şunları. Paralar önemli. Evet. Bunu da yok ettim arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacaktım ama e, ekran kaydedici ekran kaydetmiyor nedense. Brawl Stars'a girdikten sonra ekran kaydetmeyi durduruyor. Direkt kendi kendine iptal ediyor. O yüzden şey yapamıyorum. Orada helikopter içerisinde. Ha, tamam arkadaşlar. Oyun güzel arkadaşlar. Yani oynamanızı tavsiye ederim yani. Bak işte bak.
Of, of. Devamlı buna şey vereceğim. Reklam çıkması zaten o da olmaz. Evet arkadaşlar, bunları da yok ettim. Evet arkadaşlar, reklam çıktığı için videoyu kesmek zorunda kaldım. Ve ikinci bölümüne geçelim. Ee, ilerleyen bölümlerde arkadaşlar falan alma, alacağım arkadaşlar ve bu robotu da almaya çalışacağım eğer alabilirsem. Bu oyunu önceden oynuyordum ama şey e, sonradan sildim. Ve arkadaşlar bu benim ilk kanalım değil. Yani bayağı bir kanalım vardı. Ama sonradan video atmadığım için kanal silinmiş. Ben hak ettirip duruyorlar şimdi ya. Ben ona şey harcayamam arkadaşlar. Hadi görüşürüz kardeşim. Ben kendime zor bulayım ya. Gebermediler bir türlü bunlardan. Yürü git. Tövbe bismillah. Geber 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 geber. Geber lan. Evet arkadaşlar, burası da boşmuş. Hemen çıkalım. Önce şunu basalım ki ölmeyelim. Canımız azaldı.
Evet arkadaşlar. Bu bölümle ilgili bu kısa bir video olacak. Çünkü ekran kaydı kendi kendine duruyor. Sonra Temple Run oynayacağız arkadaşlar. Eğer sıkıntı çıkmazsa. Yani istersem onu oynarız ya. Şu anda kayıt güzel gidiyor ama bilmiyorum. Sonradan cıvıtıyor. Onu almayacağım arkadaşlar. Ama benden para istiyor. Ya da reklam etmem ona. Bakalım başka var mı? Yok. Bas bas bas. Şu bölümü de bitirelim arkadaşlar. Ee, sonra kapacağım, kapatırım. Evet. Son anda kaçtı. Gel gel gel. Burada mıydı o? Helikopteri vardı bir yerde ama. Ve arkadaşlar bu bölümde böyle. Ve arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Ee, yorumlara yazmayı unutmayın. Bundan sonraki oyunlarda hangi oyunları oynayın? Şu üç oyunlar hangisini isterseniz. Şu e, Shadow Fight'ta e, ekran görüntüsü almıyor. Brawl Stars'ta da aynı şekilde almıyor. Ve arkadaşlar e, yorumlarda belirtin hangi oyunu oynamamı isterseniz. E, ona göre ben de eğer ekran kaydedici ek, şey derse, kaydederse o oyunu da atarım YouTube'a. Ve arkadaşlar e, beğenip abone olmayı ve yorum, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. E, arkadaşlar desteğinize ihtiyacım var yani.
Öyle yani. Ve bu arkadaşlar ilk videom olduğu için bazı şeylerde kusura bakmayın yani, yani yanlış yaptığım bir şey olursa kusura bakmayınız. İlk videom yani. Önceden kanallarım oldu ama yani insan gene de bir hevesleniyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.